Sen yerle bir olmuş bir kasabaya uğrayan ve dehşete düşerek böylesine harap olmuş bir kasabayı Allah yeniden nasıl hayata kavuşturacak diyeni görmedin mi? Bunun üzerine Allah onu yüz yıl boyunca ölü olarak tutmuş ve onu yeniden dirilterek kendisine bu durumda ne kadar kaldın diye sormuştu. O ise bir gün ya da daha az kaldım deyince Allah hayır, yüz yıl boyunca kaldın. Yiyeceğine ve içeceğine bak. Hiç bozulmamışlar. Merkebine de bak. Bunları seni insanlara bir ibret kılmak için yaptık. Şimdi de şu kemiklere bak. Onları nasıl birleştirip sonra onlara et giydiriyoruz dedi. Böylece gerçek ona apaçık belli olunca o, artık biliyorum ki Allah her şeye gücü yetendir demişti.